Evet, bazı oyunlar var ve insanların bu oyunları neden oynadığına bir türlü anlam veremiyorum. Hatta oyunlar bana o kadar saçma geliyor ki oynayanlara mal gözüyle bakıyorum. Bunu söylediğim için belki de bazılarınız kızacak ama en azından sizlere karşı dürüstüm. Daha amaçsız, aptalca bir oyun görmedim. Ve şu anda 1 milyondan fazla kişi oynuyor. 1 milyon insan. 1 milyon! Ama neden? Ve ben bugün bu oyunları oynayacağım. Eğlenmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Belki de bağımlı olurum ve bu insanların neden bu oyunları oynadığına anlam vermiş olurum. Belki de bu videonun başında birçoğunuz hangi oyunlardan bahsettiğimi anlamışsınızdır. Grow a Garden ve Steal a Brainrot. Bir tanesine anlam verebiliyorum. Kendi bahçenizi büyütüyor, kendi meyvelerinizi yetiştiriyorsunuz. Olabilir. Ama diğerinde Brainrot çalmak? Ha? İşte buna hiç anlam veremiyorum ve ilk buna gireceğim. Steal a Brainrot oynayacağız. Evet. Ve evet, şu anda oyundayım. Bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi ama evet, şu anda bu oyuna girdim abi. Önce oyunu sakince bir gözlemleyelim. Ortadan Brainrotlar geçiyor, evet ve enteresan. Evet, ninja, mavi, bu ne? Burnu sallanan sakallı yeşil şey. Yürüyen mutsuz sürahi. Bu ne? Tata tata sahur mu? Ha? Pipi kivi. Pipi kivi mi? Ne? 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 Nasıl? Evet, burada oyunu daha önce denediğim için birkaç tane brain rot var. Burayı durmadan sanırım kilitlemem lazım, yoksa insanlar gelip brain rotlarımı çalabiliyor diye biliyorum. Gerçi çalsınlar, çok da umurumda değil aslında. Kazandığım brain rotlar bana düzenli olarak para kazandırıyor ve bu kazandığım parayla daha pahalı brain rotlar alıyorum sanırım. Yani sonuç. Evet, ben de bunu anlamıyorum. Bunun sonucunda ne olması gerekiyor tam olarak? Hadi diyelim burayı 5 katlı yaptım. Sonra ne olacak? Yani bunu mu alacağım? Bunları alınca ne oluyor ki? Neden yani? Oğlum neden bu oyunun hala 1 milyon oynandığını ben anlamadım. Ben mal mıyım? Ne oluyor lan? Burada değişik şeyler yaşanıyor. Ne yapıyorsunuz lan birbirinize? O ne yapıyorsun lan? Bak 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 bak, ne yapıyor, bak bak bak. Oğlum çok değişik şeyler yaşanıyor burada. Aa, görünmez oldu adam. Görünmez mi oldu? Görünmez olup milletin brain rotunu çalmak. <laughs> İşin troll kısmında biraz eğlenceli olabilir oyun. Şu an onu fark ettim. Yalan yok Aa, <laughs> brain rotumu çalmaya çalıştı birisi ve kaçamadığı için reset çektim. Evet, birisi az önce brain rotumu çalmaya çalıştı. Ay yazık. Oğlum adamı aldı sürüklüyor lan. Bak adamı kaçırıyor, bak bak. Oğlum ne yapıyorsun lan çocuğa? La, aa, lan, la bana niye vurdu? Aa. Hocam ne yaptığına bakıyordum sadece. Ne vuruyorsun ya, Allah Allah. Markete geldim. Bu ne? Speed coil. Hızlı koşma mı? Uy.
Aha, birinin brain rotunu çalıp hızlı koşabilir miyim acaba? Tamam hadi yeter artık, bence birinin brain rotunu çalmayı deneyebiliriz. Tamam evet. Kiminkini çalalım? Zengin birinden çalalım. Kimden çalabiliriz? Dur bakayım zengin birine. Aha, izleyicimin brain rotunu mu çalsam diyeceğim de o da gariban ya, yazık, çocuktan çalmayalım. Baller. Baller'ın base'i. 11 mi? <gasps> Oy, burada neler varmış bakayım. Neyi çalalım burada? Selamünaleyküm kardeşim, dur bir şey çalacağım, beni rahat bırakır mısın? Hangisini çalayım sen daha iyi bilirsin kral. Şurada karpuzlu bir şey var, sanırım onu çalacağım ya. Evet. Evet. Aha, içeri ışınlandım. Nasıl içeri ışınlandım lan ben? Neyse dur şunu çalabilirim. Evet. Ben bunu aldım.
Girafa celeste.
Kapıyı açar mısın? Çıkacağım da. Aa! Adam ışınlandı. Adam ışınlandı. O, ölmedim değil mi? Ölmedim. Dur. Yaşıyor muyum? Aa, beni iple bağladı. Beni iple bağladı. Kurtarın beni. Ha, la, la, çık, bırak lan beni. Oğlum 3, 2, 1. Bırak lan beni. Hop. Ne yapacağım? Lan gene dondurdu beni. Aa! Taş oldum. Help, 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 help. Yardım, yardım, yardım. Kalk, kalk, kalk. Çabuk aç şurayı. Çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç. Birisi benim brain rotumu çalıyormuş. Çalarsa çalsın, ben daha pahalısını çalıyorum. Let's go. Hop.
Girafa celeste.
Allahu Ekber. Allah. Evet, brain rot çalmak sanırım o kadar da kolay değilmiş. Uy, bu ne lan? Deve araba.
Cacasito satalito.
Deve araba. Ha, param yetmedi ya.
Cacasito satalito.
Şunu alayım bari, gel.
Cacasito Fluriflura.
Değişik baykuş şey.
Cacasito satalito.
Sen gel. Seni alıyorum.
Cacasito satalito.
Kakalizo Satalito diye bir şey geldi ve herkes şu an onu almak için savaşıyor. Ben alayım. Bakayım.
Cacasito satalito.
Ben alayım mı? Oo, 45 milyonmuş.
Cacasito satalito.
Oy, bu ne lan? Baya pahalı bir şey.
Cacasito satalito.
Herkes almaya çalışıyor. Ben la o oğlum yanına bile yaklaşamıyorum.
Cacasito satalito.
Vay be. O derece değerli bir şey galiba.
Cacasito satalito.
Ben alabilir miyim? Param yetmez ki buna. 45 milyon diyor oğlum.
Cacasito satalito.
Oha. <laughs> 45 milyon diyor oğlum. Bunu izlemem lazım ya. Gerçekten absolute sinema şu an. Bunu izlemem lazım. Acaba bu brain rot'u kim alacak?
Cacasito satalito.
Herkes şuradaki brain rot'u almak için birbiriyle savaşıyor.
Satalito. Cacasito satalito.
Bunu izlemeliyim ya.
Cacasito satalito.
Bakalım şunu kim alacak? Çok merak ediyorum.
Cacasito satalito.
<laughs> İzlemesi çok zevkli. İnsanların birbirine girmesine bayılıyorum. Kim alacak bunu?
Cacasito satalito.
Oo, savaşıyorlar, bak bak salaklara bak.
Cacasito satalito.
Bak bak bak, şunun için savaşıyorlar.
Cacasito satalito.
Ne oğlum bu? Ne bu, ne?
Cacasito satalito.
O çok mu değerli bir şey?
Cacasito satalito.
Oğlum birbirlerine giriyorlar.
Cacasito satalito.
Şuradaki şey için birbirlerine giriyorlar.
Cacasito satalito.
İnanamıyorum. Bak bak geliyor bak. Çok yaklaşmayın, bana da vuruyorlar çünkü.
Cacasito satalito.
La ben garibanım, benim param yok. Bana vurmayın oğlum, manyak mısınız?
Cacasito satalito.
Ben alamam onu. Ben onu alamam. Neyse dur şuraya kilitleyeyim de benden bir şey çalmasınlar.
Cacasito satalito.
<laughs> Abi kim alacak bunu çok merak ediyorum.
Cacasito satalito.
Bak bak bak.
Cacasito satalito.
Bak. Aa, giriyor içeri, giriyor giriyor giriyor. Hop. Aa, buraya girdi. Aa, buradaki adam kazandı. Sakura kazandı. Sakura'yı tebrik ediyoruz. Aslında çalabilirsem çok iyi olur ha. Hemen benim base bu tarafta ya. Onu çalıp buraya getirsem milyoner olup parayı kırma işi chat. Chat diyorum pardon, yayında sandım kendimi bir an. Aa, biri çalmaya çalışıyor. <gasps> Aa, birisi çaldı. Oo, Baller çaldı. Ya bu adam da hiç vallahi nefes aldırmıyor ya. Bu adamdan bir şey çalamayız. Bunu boş verelim. Muhammed 8842'nin basesi. Gireyim bakayım ne varmış burada. Lan ne var lan burada? Aa, 30 saniyesi var, dur 30 saniye sonra ben buraya dalarım. Ne çalalım buradan? <gasps> 15 milyonluk bir şey var lan.
Odin din din dun. Tamam, bunu dızlamayı deneyeceğim. Dur bakayım, beni görmez belki. Bir dakika lan, hemen yanında 40 milyonluk kuş varmış. <gasps> 40 milyonluk kuş var lan, bunu alırsam var ya. Abo. 9 saniyesi kaldı, dur lan. Muhammed'den brain rot dızlayacağım. Muhammed. Muhammed ne olur beni öldürme Muhammed. Aha bitiyor süresi. 3 2 1. Ah, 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 ah.
Pizzone macchina.
Ah, ah! Lan lan ne ara geldin de kapattın? Lan bu adam ne ara geldi de base'i kapattı? Dur neyse, dur saklanayım şurada. Ben burada saklanıyorum. Ben burada yokum. Şşş. Ben burada yokum. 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 Ne olur gelme. Ne olur gelme. Yuh. 120 saniye ne oğlum ya? Müebbet. Müebbet hapis cezasına çarptırıldım. Nasıl çıkacağım ben buradan? Tabii ki de paramla beta. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım. La. Oğlum adam nasıl ışınlandı, durdurdu beni lan? Neyse bari millete sataşayım, bir şey yapamıyorum. Oğlum hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan? Hiçbir şeyim yok ama sizi dövemeyeceğim anlamına gelmez. Eşek! Senin ağzını kırarım! Senin... Lan Muhammed! Muhammed! Gel lan buraya, sana oyunu oynatmayacağım. Sana oyunu oynatmayacağım. <laughs> YouTuber'a fokuslanan toksik izleyici gibi başından ayrılmış. Aa, beni bağladı. Dur bakayım ne yapacak, çok merak ettim. Beni bağladı.
Pepete Saur.
Ne yapacaksın? Beni bağlayıp ne yap? <laughs> O gel lan, gel lan, kavga edelim. Gel lan, gel lan. Aa dur, base'im açık kalmış. Kilitleyelim hocam burayı. Samet abi sana brain rot vereceğim dedi. Tamam hadi bana brain rot ver. Kesinlikle ne işe yaradığını biliyorum. Bu ne lan, burada bir şey var. Bu ne? Aa, ateş ediyor. Bu ne? O neydi lan? Bir şey ateş etti bana. Oy, altın kuş.
Perochello lemonchello.
Gel, epik bir şey buldum. Ne olur çalmayın, şunu alayım bari ya. Neymiş bu? Gel bakayım gel. Bak bak çalacak, kesin çalacak.
Perochello lemonchello.
Bak kesin.
Perochello lemonchello.
Ben alacağım lan. Ha ben aldım. Ağla eşek. Eşek. Eşek ben aldım. Tamam da şimdi aldım da ne oldu yani? Ha, ne oldu yani şimdi? Hava mı atacağım bu bende var diye? Acaba insanlar birbirlerine hava mı atıyor? Kanka bende 40 milyonluk brain rot var ha. <laughs> Çok havalıyım. Aa bu çocuk havada uçuyor. Galiba interneti kötü. Merhaba kardeşim, internetin mi kötü? He? İnternetin kötüyse buradaki her şeyi alabilirim. Yani ona göre yani. İnternetin kötü mü? Aa, ne oldu lan, geri ışınlandım. Abi gel, taco vereceğim. Taco ne ya? Ne vereceksin? Ne vereceksin? Ne? Taco mu? Taco mu? O ne lan? Ana. Bu ne? 8.5 kardeşim, ben bunu alamam. Kardeşim çok cömertsin ama ben bunu alamam. Sağ ol, sağ ol. Bak bu bana fazla. Bu bana fazla. Ben vasıfsız bir adamım. Ben bu oyunla sadece dalga geçmeye girdim. O yüzden lütfen bana pahalı bir şey vermeyin. Çünkü bu oyunu sanırım hayatımda sadece bir defa oynayacağım ve bir daha girmeyeceğim. Çünkü bok gibi oyun. O yüzden değerli bir şey kabul etmiyorum aynen. Lütfen bana değerli bir şey vermeyin. Ama bu yabancılardan değerli bir şey çalmayacağım anlamına gelmez. <laughs> Aha bir şey çalmaya çalışıyorum şu an. Evet, bir şey çalmaya çalışıyorum. Ne çalıyorum bilmiyorum ama şu an galiba bir şeyi başarıyla çalacağım. Hayır! Lan ulan az kalsın çalıyordum ya. Bana vurmadı ki bu arada ya. Yanımdan geçti sadece. Kılıcı bile bana değmedi. Niye ben hasar yiyorum ki? Bu ne? Cirafa Celestre. Pahalı bir şey mi bu?
Girafa celeste.
Ben alayım mı? Pahalı bir şeye benziyor.
Girafa celeste.
Dur milleti döveyim de ben alayım. Lan ben alabilir miyim? O 7 milyonmuş lan, param yetmez buna.
Girafa celeste.
Vay be, iyiymiş vallahi iyiymiş.
Aptal, vurmayın lan. Aha, oğlum, ben alacağım, ben alacağım.
Girafa celeste.
O adamın kapısı açık.
Girafa celeste.
Adamın kapısı açık. Adamın kapısı açık.
Bombardiro crocodilo.
Aa, aa, aa.
Girafa celeste.
Şerefsizler. Yeni bir şey aldım. Bu ne? Bu ne oğlum? Bananita. Bu muz artı şey Yunus. Muzlu Yunus. Yunuslu muz. Adamın beyzi açık. Adamın beyzi açık. Ben bunu aldım. Bir dakika, alamıyorum lan. Aa lan yer yokmuş. Brain rot yerim yok. Lan dur, gereksiz bir şey atalım. Milletten brain rot hızlıyım. Lan noob noob noob, seni atmak zorundayım. Gider misin? Seni satıyorum. Hadi bay bay. Ne olur kilitleme, ben soyacağım daha orayı ya. Kilitleme, ben soyayım ya. Almayı deneyeyim en azından. Oy şunu çalsam ne güzel olur ya. Şunu alayım mı? Hadi şunu alayım.
Leu leu leu.
<laughs> Niye bu kadar yavaş koşuyor? Bir dakika, bu izleyicim mi? Bu galiba izleyicim olduğu için beni öldürmüyor galiba. Ha değilmiş değilmiş. Ya oğlum durmasaydım keşke. İzleyicim sandım ya. Ve evet, oyun sanırım bu kadar. Ortadan işte brain rotlar geçiyor. Alıyorsunuz. Brain rotlar için savaşıyorsunuz falan. Ve en kaliteli brain rotu olan en havalısı oluyor sanırım. Öyle bir şey. Hadi gelin bir şey çalalım.
Orangutini ananassino.
Şunu çalayım. Güzelmiş. Hadi bay bay.
Bambini crostini.
<laughs> Ya bir kere başarıyla bir şey çalayım ne olur. Aa, aha çaldım. <laughs> Lan geri ışınlanıyorum. Bu ne oğlum? Hop. Hey çaldım. Oy.
Pluri fluri.
Oy, geyik çaldım.
Berry berry bi.
Uy. Evet, her neyse işte bütün oyun bundan ibaret. Bu kadar. Evet, bu kadar, gerçekten bu kadar. Bu oyuna girmeden önce oyunun bok gibi olduğunu düşünmüştüm ve evet gerçekten de öyleymiş. <laughs> Sanırım küçük çocuklar pahalı brain rotları alıp birbirlerine hava atıyorlar ve böyle eğleniyorlar diye düşünüyorum. Ama bence bana soracak olursanız Dress to Impress daha güzel. Aşkolar bir kombin yapmışım olay. Evet, kesinlikle Dress to Impress daha güzel. Katılıyorum yani kendime. Evet, sıradaki oyunumuz 1.2 milyon oynanıyor. Grow a Garden. Aslında buna biraz hak veriyorum çünkü çiftlik oyunları gerçekten bağımlılık yapıcı ve eğlenceli olabiliyor. Ama 1.2 milyon kişinin oynaması biraz bence yuh yani. Evet, şimdi ise bu oyundayız. Woohoo! Grow a Garden. Evet, insanlar görmüş olduğunuz gibi kendi bahçelerini yapabiliyor. Vay canına, vay canına. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Flashbang yedim. Flashbang yedim. Evet, vay canına, vay canına, coconut ağacı ekmiş adam. Vay canına, hemen canım. Aa, bu ne? Bu ne lan? Zombi sesi duydum, bir dakika. Oğlum millet ne yapmış? Bu ne lan? Oğlum çok enteresan şeyler yaşanıyor. Çok enteresan şeyler oluyor. Bir dakika, bu ne oğlum? Bu ne? Bu.
Evet, sanırım bununla hava atıyorlar. Ama bu hava atılacak bir şey bence, evet. Bu iyi, bu iyi, evet, bu fena değil. Çocuğun elinde bir şey var. Çocuğun elinde bir şey var. Kanat çırpıyor. Bu ne lan? Reis Dragonfly'a ne verirsiniz? Ben ne veririm? Dragonfly ne ki? Ne verelim? Ne teklif edelim karşılığında? Doblo sağ ön farı. Doblo sağ ön farı. Takas eder misin? Bence ona reddedemeyeceği bir teklifi yaptım. Kesinlikle kabul edecektir. Dur bakayım, birinin meyvesini dızlayacağım. Bu ne? Şunun dalından koparayım ya. Vah! Kaç Robux? 37 Robux'a birinin meyvesini dızlayabiliyormuşum. He he he, alabilir miyim? Aa, dızladım. Kanka dalından kopardım, helal et. Bunu yiyebilir. O bu ne lan bu? Oğlum balistik füze mi? Bu ne? Elimde ne tutuyorum ben şu an? Neyse helal et kardeşim, ben bunu dızladım. Ben bunu ne yapayım? Ben bunu bir yılda yerim. Aynen. Kurban. Ben kurban bayramı gibi bunu dağıtayım ben bunu. Bölüştüreyim ben bunu. Garibana vereyim. Bu ne oğlum kocaman. Evet, burada da benim tarlam var. Nasıl arkadaşlar? Bakın kaktüslerim var. Görmüş olduğunuz gibi. Bence güzel. Yani şahsen benim böyle bahçelere ihtiyacım yok. Bu düzenli olarak kaktüs yetiştiriyorum. İşte düzenli olarak üstüne oturuyorum. Yeterli oluyor arkadaşlar. Hemen toplayalım. Kardeşim üstüne oturmalı kaktüs satıyorum. Kim alır bunu? Kime vereyim? Al kardeşim, üstüne oturursun. <laughs> Al. <laughs> Al. Abi video mu? Hayır. Değil. Yok abi sağ ol. Kardeşim sen oturmak ister misin kaktüse? Buyur. Beleş. Benden sana hediye. Heh. Güle güle kullan kardeşim. İyi oturmalar. Ben şimdi bunu satıyor muyum? Ne yapıyorum? Satacağım galiba ben bunu. Abi kolay gelsin. Bu kaç para eder ya? Sat. Ne kadar verecek acaba? Bu 32 bin mi? Azmış lan. Niye çaldım ki? İşin kötü yanı markette güzel bir şey de yok. Alamıyorum istediğim bir şeyler. Baksanıza. Basit şeyler var. Domates falan var. Yok hatta. Karpuz bile alamıyorum. Yok. Yok yani. Yok. Alamıyorum hiçbir şey. Hiçbirinin stoğu yok. Beklemem lazım oyunda. Ve sanırım bu oyun bu yüzden fazla oynanıyor. İnsanlar stok bekliyor. Tohum yok markette. Ve tohum alabilmeniz için 3 dakika beklemeniz lazım. Market yenileniyor 3 dakikada. Ve 3 dakikada istediğiniz tohumun geleceği de kesin değil. İnsanlar bunu beklediği için bu kadar çok oynanıyor. Yoksa oyun güzel değil. Bence bu yüzden. İnsanlar bunu bekliyor. İnsanlar bunu burada bekletip gidip mutfakta yemeğini falan yiyor bence. Oyunda AFK kalıyorlar. Gerçekten oynamıyorlar. Burada tavuğa binen zombi mi var, ben mi yanlış görüyorum? Bunu da çalabiliyor muyuz? Tavuğa binen zombi istiyorum. Tavuğa binen zombi alabilir miyim? Bunu nasıl alacağım? Tavuğa binen zombi istiyorum ben. Çok havalıymış, ben bunu istiyorum. Bu harbi havalı. Bana bunu verin. Nasıl alacağım bunu? Bahçemdeki meyve... Aa! Kafam sıkıştı. Bahçemdeki meyvelerden birisi mutasyona uğramış. Öyle bir şey duydum. O nasıl oluyor bilmiyorum. Ama meyvelerinden biri mutasyona uğramış. Bu ne demek bilmiyorum. Gidip kontrol edeceğim. Nasıl yani? Ney mutasyona uğramış? Bakayım. Ne olmuş olabilir? Aa, şurada bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler olmuş. Ne olmuş burada? Ha? Evet, buradaki meyvelerime bir şeyler olmuş. Ha, gümüş olmuş. Gümüş olmuş. Buradaki şey gümüş olmuş. Ha?
Aynen. Aynen, gümüş olmuş, mutasyona uğramış. Sanırım mutasyona uğrayınca daha pahalıya satabiliyorum. Burada bir şey var. Bu ne? Hey, buraya bir şey geldi. Ve buraya bir şey geldi. Bu ne oğlum, Pikachu mu bu? Pikachu gibi bir şey geldi buraya. Elektrik veriyor. Bu ne? Kardeşim gider misin tarlamdan lütfen? Aha, pet yumurtaları diyor. Bir dakika. Bir dakika. Sanırım tavuk süren zombiyi buradan alabiliyoruz. Evet. Aha, satıyor. Oha, vallahi satıyor. Alabiliyor muyum? Aldım. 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 3 tane yumurta aldım. Woohoo! Yumuldan var lan. Lan içinden ne çıkacak çok merak ettim. Dur bakayım. Dur bakayım. Yumurta aldım. <laughs> Tarlama koyacağım. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. İnşallah hemen çıkıyordur ya. Beklemek istemiyorum ya. İnşallah hemen çıkıyordur. Hadi bakalım. Yumurtayı koyuyoruz. Bismillah. Birini buraya koyalım. Hop koydum. Birini buraya koyalım. Birini buraya koyalım. 10 dakikada açılacakmış. 10 dakika mı? 10 dakika çok ya. 10 dakika ben ne yapabilirim? 10 dakika tamam, onlar açılana kadar ben millete satışabilirim. Abi o ne? Kardeşim bana çubuk gibi bir şey verdi. Kaktüs yerine galiba bunu oturmamı istiyor. Bu neymiş? Yani denenebilir tabi. Bunu da denemek lazım tabi. Belki kaktüsten daha çok etkili oluyordur. Belki de buna oturmalıyım biraz da, bilmiyorum. Tamam, açık konuşacağım. Bu oyun Steal a Brainrot'tan daha güzel. En azından kendi tarlanızı yetiştiriyorsunuz ve kendi meyvelerinizi, sebzelerinizi satıyorsunuz ve bu güzel bir şey. Üretken bir şey aslında. Ve en azından nereye koyacağınızı siz seçiyorsunuz ve sıfırdan kendi bahçenizi yapıyorsunuz. Yaratıcılık var. Sıfırdan bir şey yapıyorsunuz. Kendi bahçenizi yapıyorsunuz. Bu bir yaratıcılıktır. Arkadaşlar bana hediyeler yağıyor. Bu ne yahu? Bu ne yahu? Bana hediyeler geliyor. Bana ne gönderdiler böyle? Bu ne? Bunu bana verdiler. Bu ne oğlum? Bana bu Brain Rot'a benziyor bir tek. Bu havuç insanımsı bu ne oğlum? Oğlum bana canlı şeyler veriyorlar. Bu yaşıyor mu bu? Seni buraya koyabiliyor muyum? Hop. Aa, pet mi bu? Aa, bu pet mi? La petmiş bu. Ana la bu petmiş. Bir dakika, bu da mı pet yoksa? Bu da mı pet? Bu da mı pet? Ana. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Bro vallahi daha çok vermek zorunda değilsiniz. Vallahi teşekkür ederim. Bir durun, bir durun, bir anda hayvanat bahçesine döndü, yeter durun. Hayvanat bahçesine çevirdiniz burayı. Oynayın ver çekirge, zıplayın ver çekirge. Çekirge nerede? Bıdı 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 çekirge. Oynayın ver çekirge, zıplayın ver çekirge. Aha yağmur yağıyor. Aa, bir şeyler oluyor. Bir dakika, bir dakika, trade deme şu an, bir şeyler oluyor. Oo, bir dakika, yeşil rengi severim. Yeşil rengi severim ve bu çok hoşuma... Abi bu şu an... Oğlum şu an hoşuma gitti lan. Ya ne vereceksin, ne manzaranın tadını çıkartmaya çalışıyorum. Ne vereceksin? Çabuk ver, ne vereceksen çabuk ver. 10 trilyon mu? 10 trilyon 10 trilyon mu? Sağ ol. Ya teşekkürler. Param bir tık Oyun bitti. Evet artık trilyonerim. Ama şu yağmurun güzelliğine baksanıza. Çok güzel lan. Oğlum ne güzelmiş lan. Oğlum oyun güzelmiş. Bu güzel. Bu oyun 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 oynayan insanlara hak veriyorum. Bu gerçekten eğlenceli olabilir. En azından kendi bahçenizi büyütmek güzel. Evet, bunu beğendim. Ben oynar mıyım? Hayır. Ama evet, oyun güzel. Keşke o kadar para vermeseydin ya. Niye verdim? Ben oynamayacağım ki bu oyunu. Bir dakika, burada enteresan şeyler oluyor. Çekirge bir şeyler deniyor. Çekirge bir şeyler deniyor. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptın şimdi, bu neydi? O ne yaptı bu? Çekirge galiba ayin yaptı, bir şey yaptı. Ne yaptın anlamadım ama sağ ol. Umarım iyi bir şey yapmışsındır. O neydi bilmiyorum. Aha! Altın domates. <gasps> Altın domatesim oldu! Wow! Damn man! Oh, hortum! Hortum! Ben az hortumun içine koşacağım. Hortumun içine koşacağım. Beni al! Ben içine al! Hortum! Wow! Hayal kırıklığına uğradım. Acilen doğal afetlerde hayatta kalma oyununa girmeliyim ve bu hissimi gidermeliyim. Ben zannettim ki hortum beni sağdan sola fırlatacak ama bunu yapmadı. Tam bir hayal kırıklığı. La da bam, ram pam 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 ram pam pam. Aha, yumurtalarım açılacak. 10 saniye kaldı. 10 saniye sonra yumurtalarım açılacak. Ne çıkacak çok merak ettim. Baya merak ettim ama. Baya baya merak ettim. Dur, 3, 2, 1. Ne geliyor? Hop! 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 O! Tavşan. Tavşan geldi. Tavşan. Tavşan. Al. Maksimum 3 tane pet kullanabilirsin. Ney? He. Ha. Tamam, sen cepte kal ya, lazım olursun sen, gel. Bir şey yaparız seninle. Ram pam pam, ram pam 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 pam, ram pam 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 pam. Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atım adım aratar, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp aşıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapaçını, hadi bunu hece hece edip gelip al. Ah ceza üstad, ceza. Bakalım diğerlerinden ne çıkacak. Hop, bunu da aç. Bunu da aç. Üçünden de tavşan çıktı. Ne? Ciddi misin? Hepsinden tavşan çıktı. Hepsinden tavşan çıktı. Şaka mı bu? Bu biraz büyük ama. Bu biraz büyük. Bu bir tık büyük bir tavşana benziyor, evet. Ve sanırım dünyanın en dev domatesine sahip oldum. Evet. Niye böyle bir domatesim çıktı gerçekten bilmiyorum ama güzelmiş. Ah, evet, bugün Roblox'ta en çok oynanan iki oyunu ziyaret ettik. Grow a Garden ve Steal a Brainrot. Grow a Garden'ı beğendim. Fikrim değişti. Oyun gerçekten güzel ve eğlenceli. Ama Steal a Brainrot gerçekten bok gibi bir oyun. Bana soracak olursanız zaman kaybından başka bir şey değil. Grow a Garden'da en azından bir yaratıcılık var. Kendi bahçenizi sıfırdan dizayn edebiliyorsunuz. Bu iyi bir şey. Umarım sizler bu videoyu izlerken eğlenmiş. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ekranınıza çıkan diğer videolara tıklayarak da kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.